Merhaba. Hmm, şöyle meşhur bir kuyruklu yıldızımız var güneş sistemimizde. Bir misafirimiz var ve çok uzak bir yerlerden geldiği belli. Ee, hatta şu an dört tane böyle kuyruklu yıldız gözlemlemiş olduk. Bir tane de yeni olan varmış. Bu üç I Atlas bunlardan üçüncüsü. Yani bizim güneş sistemimize dışarıdan gelen bir kuyruklu yıldız. Başka bir yıldızın oluşumu sırasında oluşmuş, başka bir yıldıza ait bir materyalden oluşmuş, başka bir diskten oluşmuş. Ee, bu nedenle bizim sistemimize geldiği zaman e, uzun ve yorucu bir yolculuk geçirdiği için bir takım bizim kendi sistemimizin içinde görmeye alışık olduğumuz kuyruklu yıldızlardan farklı bir takım özellikler göstermiş. Ee, ve bu her kuyruklu <laughs> yıldızla medya ve insanlar bu kadar ilgilenmiyor ama e, bu kuyruklu yıldızın bir takım özellikleri bir e, makalede geçince ve bu da çok saygın bir e, bilim insanı tarafından yayınlanınca e, fakat o orijinal makalede böyle bir iddia yok ama hani böyle bir takım anormal durumları var. Bu da bunun e, başka bir doğal bir cisim değil de bir e, başka bir uygarlık tarafından üretilmiş bir yapı olduğunu ortaya atabilir iddia olarak gibilerinden bir şey söylüyor aslında makale. Ee, ve bu yani medyanın <laughs> yapay zeka ile birleşimi bu tarz konularda gerçekten hani wow falan oluyorsunuz. Yani şeye benziyor tepkilerimiz. Hani insanoğlu dünyada böyle mağaradan çıkmış gökyüzüne bakıyor. Hani şuna tapınalım, buna şey yapalım falan. Ha, o ilkel yaklaşımla e, bu şeyler ortaya konmuş sanırım. Neyse çok uzatmayacağım çünkü çok uzatmaya değecek bir konu bence değil. Ee, böyle birkaç kişi rica, yani uzaktan e, bir şeyler söyleyin hocam dediği için e, çok kısaca bir şey söylemek istiyorum. Bir olaya e, çok kısa bir özet yapmak istiyorum. Bu gök cismiyle ilgili. Dediğim gibi ben e, şey olarak e, bu alanda çalışmıyorum. E, işte gezegendir, kuyruklu yıldızdır vesaire. Ama bu alanın uzmanları ne diyor? E, buna biraz baktım. Şimdi e, zaten bir kuyruklu yıldızın <laughs> onca badire atlatıp hani korkunç mesafelerden bahsediyorsunuz. Kalkıp bizim sistemimize gelmesi bile bilimsel açıdan zaten çok ilginç bir olay. Ee, Bu yapay bir uzay gemisi olabilir mi acaba diye bilim insanlarının düşünmesi de çok normal bir olay. Çünkü e, bilim sorar, yani bilim insanı da sorar. E, ve zaten hani bilimsel olarak da biz, e, bu da astronominin bir konusu. Hani evrende biz zeki birileri bir şeyler yaptıksa bunu buradan oturduğumuz yerden teleskoplarımızla gözleyebilir miyiz? Buna techno signature diyoruz. Yani bir teknoloji izi bulabilir miyiz diye. Bununla ilgili zaten projeler, acayip bir data mining var vesaire vesaire. Bu zaten insanların kafasında her zaman olan bir soru. Yani bu yeni ortaya, yani aa, bilim insanları niye böyle şeyler konuşuyor diye. Bilim insanları dünyadaki en iyi bilim kurguyu bilim insanları yapar. Çünkü o bilginin, o, o şeyin sınırını bilir ve onun ötesindeki o hazzı yaşamak ister. Tamam mı? Bunu, bu böyle olabilir mi? Olamaz mı? Bu bilimsel olarak sorulabilecek bir soru. Fakat hani bunun bu kadar çarpıtılarak böyle bu raddeye gelmesi biraz ilginç gerçekten. Şu, bir kere bu gök cismi <laughs> tamamen bir kuyruklu yıldız gibi davranıyor ve öyle gözüküyor. Bir koması var, bir kuyruğu var, işte su var, içinde karbon monoksit var, karbondioksit var, nikel gibi bazı gazlar da çıkarmış. Ee, bu güneşe yaklaştıkça ısınan buzlu bir cismin tipik işaretleri yani. Ee, yıldızlar arası kuyruklu yıldızlar bir kere farklı bir ortamda oluşuyorlar. Radyasyon geçmişleri farklı ee, ve daha yüksek hızlarda hareket ettikleri için, yani bizim camiadaki, bizim sistemdeki kuyruklu yıldızlardan biraz farklı davranmaları da oldukça e, normal. E, hani bu parlaklık değişimi gibi bir takım gösterdikleri özellikler, bu doğrudan böyle bir yapaylık kanıtı falan değil. Bu daha çok bu gök cisimlerinin başka bir sistemden, yani kökenlerinin başka bir yıldız sistemi olmasıyla alakalı. Ee, bir takım belirsizlikler var bazı ölçümlerinde. Hani bunu e, işte kütlesinin yüzde on üçünü kaybederek gravitasyonel olarak o, olmayan bir ivmelenme gibi böyle bir takım iddialar e, yapılmış. Hani buna e, ithaf ediyor. Yani bu, bunlara ithaf edilerek, e, hani bu acaba doğal bir şey değil mi diye bir takım iddialar var ama hani bu henüz böyle bilimsel hakemli bir dergide e, bu istatistik olarak kabul edilebilir olup olmadığı bu konunun uzmanlarının vesaire, yani bu süzgeçten geçmemiş bir şey, bir iddia. Ee, bu hani gezegen bilimi, kuyruklu yıldız dinamikleri konusundaki uzmanlar burada böyle e, anormal bir şey görmüyorlar açıkçası. Hani yapay bir şey olabilir mi diye baktıkları zaman da hani mekanik bir yapı yok. Bir e, tayfında bir öyle bir iz yok. Hani dinamik davranışları açısından yani bir mühendislik işareti yok. Hani biri kontağı açtı kapattı. Ya böyle bir şey, elimizdeki dünya kadar data var. Yani böyle bir şeyi bu işin uzmanları söylemiyorlar. Ee, şimdi yani hani bu şekilde koma oluşturacak, işte buzlu bir cisim e, vesaire özellikleri taşıyan bizim zaten bildiğimiz bir gök cismini tutup da bu uzay gemisi demek e, şey, yani şu anki elimizdeki şeylere göre çok doğru bir şey e, değil kesinlikle. E, burada dediğim gibi e, bu kadar olağanüstü bir iddianın çok olağanüstü kanıtlar getirmesi gerekiyor. Öyle bir şey yok demek istedim. Tamam mı? E, bu kuyruklu yıldız zaten o kadar yol atlatıp bize gelmesi bile başlı başına bir olay. Yani hani bize e, başka bir sistemle ilgili doğrudan kanıt veriyor vesaire. Yani bu önemli bir şey. Tamam mı? Şimdi benim buradaki <laughs> yani düşüncem daha çok şu yönde olurdu. Ee, bir kere evrende başka, bizimle şu an aynı dönemde yaşayan ya da başka e, böyle bir zeka geliştirmiş uygarlıklar var mı vesaire diye sormak, dediğim gibi bu zaten bu işlerle ilgilenen, ilgilenmeyen herkesin, bu çok bir insan için, tamam mı, çok doğal bir soru. Ve bilim insanları da bu soruyu zaten soruyorlar ve araştırıyorlar. Bunun için yöntemler geliştiriyorlar. Ee, benim düşüncem şöyle olurdu. <laughs> Şimdi diyelim ki bu arkadaş gerçekten e, yapay bir şey olsun, tamam mı? Birileri, yani bu bize ne gösterirdi? Bir kere şunu gösterirdi. Yani ne kadar hassas, ne kadar ince, ne kadar düşünceli yani uzaylı arkadaşlarımız varmış. Bak adamlar üşenmemiş, böyle bir uzay aracı yapmış, üstüne de komet süsü vermiş.
Yani umarım bir gün gerçekten bir uzayda bir başka bir medeniyet, başka bir zeka seviyesi, başka bir şeyle karşılaşırsak yani bu böyle olsun, gerçekten bize böyle davranacak. Yani hani böyle hissettirecek, bu kadar ince yani biz gidelim içeride iki tane uzaylı olsun ya da bir yapay zeka olsun mesela, değil mi? Artık bizim için normal şeyleri de düşünebiliriz. Hani e, işte şeyle hadi bize hani üç nokta dört ışık yılından önce bir şey de yok yani, yıldız da yok. Hani en yakın oralardan bir yerden gelsin. İşte buradan sinyal gönderiyor. Diyor ki beni, beni çok inceliyorlar ya bu aralar. Bunlar da zekiymiş işte. Teleskopları falan var. Görüyorum falan filan. Onlar da diyor ki işte habire bir şey çeviriyorlar bana falan. İşte bütün sistemi inceleyebiliyorum ben biliyorsunuz. O oradan gelecek şimdi beş yıl sonra yanıt diyecek ki ya işte harika, sen devam et, çaktırma, çık oradan. Tamam, kendini belli etme. Demek ki bunlar biraz aymışlar olayları falan filan. Ya böyle bir muhabbet mi dönüyor acaba içeride? Yani bu, bana bu, bunu biraz şey yaptırdı. Yani bunu <laughs> düşündürdü. Yani bu hani e, böyle bu kadar ince, hassas uzaylı arkadaşlar bir komet kılığına girip bizim sistemimizi mi inceliyorlar? Yani başka yani hani adam bir e, biz mesela böyle mi yaptık mesela? Biz aldık Voyager'ı pat diye uzaya gönderdik. <laughs> Üstüne de başka mesajlar yazdık. Hani tamam. Demek ki bu işin üç beş üst seviyesi ne olurmuş? Bak ne yapabilirmişiz? Uzay aracı yapacaksın. Her sistemde olacağını bildiğin bir gök cismini ne büründüreceksin onu. Bak. Demek ki şunu çözmüşüz biz. Hmm, komet diye şeyler var. Bu kuyruklu yıldızlar var. Demek ki bir yıldız oluşunca e, oradaki maddeden gezegenler ve bütün bu kuyruklu yıldızlar vesaire oluşuyormuş. Hmm, demek ki yıldız gördüğümüz her yerde zaten bu arkadaşlar dolanıyor. O zaman demek ki bu biz başka bir sistemi ziyaret edeceksek o zaman uzay aracımızı komet süsü verelim. Yani bu süzgeçten mi geçti bu olaylar vesaire. <laughs> Yani ben sadece kafamda böyle bir senaryo yazdım. Çünkü başka konuşacak çok fazla bir şey göremiyorum. İkincisi de şey burada hani arkadaş uzaylı mıdır değil midir vesaireden çok keşke, keşke insanoğlu şunu diyebilse. Ya bir şey var orada. Tamam, biz elimizdeki teleskopla teleskopla bak. Hadi gidelim bir kazalım bakalım. Neymiş o ya? İyi bir yakından gidelim.
Şu an dünyada bunu yapabilecek teknolojimiz var mı? Mühendisler yok mu? Bu, e, bu yörüngeler hesaplanamaz mı? Oraya yani bir e, proje yapıp vesaire. Hani bir aya gitmek için insanlar bu kadar güçlü, bu kadar deneyimli uzay ajansları üç beş yıl çalışıyor bir proje için. Yani tamam arkadaş belki çıkıp gidecek ama hani yapılamaz mıydı mesela? Bence Çin yapabilirdi yani. Hani kafayı isteseydi yapılırdı. İşte şey meselesi bu. Tercih meselesi. Yani bilimin neresindeyiz? İşte bak sistemde gelmiş. Orada duruyor. Sana işte bize Aralık ayında en yakın konumdan geçecek. Tabii arada yine acayip mesafeler var ama hani böyle hani keşke bunun haberi olsaydı. Keşke hani yok işte e, Birleşmiş Milletler toplansın, uzaylılar bizi istila edecek, bu saçmalıklar yerine yani bu kadar kibar uzaylının bize istila edeceğini hiç zannetmiyorum gerçekten. Ama şöyle bir şey olsaydı keşke, evet, güneş sistemimize başka bir sistemden gelen ve yakında çıkmak üzere olacak olan bu arkadaşı işte dünyanın şu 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 ülkeleri keşke içinde bizim ülkemizde olsaydı. Deselerdi ki bir ortak proje geliştirdiler. Dünyadaki en süper bilgisayarları kullandılar. Şöyle deneyimli ekip daha önce işte Ay'a şunu göndermiş, işte Mars'a şunu göndermek isteyen insanlar bir araya geldiler ve dediler ki bir soru sordular. Bu cismi gidip biz dokunmak istiyoruz. Madem bu kadar uzaktan geldi, neymiş bu arkadaş deyip hani biz bu kadar fizik bilmiyor muyuz? Bu kadar mühendislik bilmiyor muyuz? Bence biliyoruz. Keşke bunu konuşsaydık. Yani benim bu haberleri okuyunca aklıma bunlar geldi. Ee, bana bunu hocam biraz da siz bir anlatın. Yani bazen çok böyle garip şeyler okuyoruz, kafamız karışıyor diyen kişiyi de buradan e, bu yeterli olur mu bilmiyorum ama hani, e, sanırım ben bundan fazlasını bu cisim hakkında söyleyemem.